Haliliye Belediyesi tarafından kadınlara yaşam alanı sunulan Hanımlar Konağı'nın ikincisi Osman Gazi Mahallesi'nde açıldı. Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'ın sözünü verdiği Hanımlar Konağı'nda kadınlar meslek öğrenerek aile ekonomilerine katkı sağlayacak. Kadınların el emeklerini sergileyecekleri ahşap boyama atölyesi, dikiş nakış atölyesi ve trikotaj atölyesinin yer aldığı Hanımlar Konağı'nda spor yaparak sağlıklı yaşam ipuçlarını öğrenmelerinin hedeflendiği fitness salonu ve kursiyerlerin vakit geçirecekleri kafeterya yer alıyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından hizmete sunulan bu kurslarda uzman eğitmenler eşliğinde kursiyerlere eğitimler veriliyor. Sizin el emeğiniz bizim göz nurumuz. Mehmet Can Polat, Haliliye Belediye Başkanı.